Üçüncü Sınıf Hayat Bilgisi Ders Kitabı Cevapları. Sayfa yüz otuz dokuz Dizin Yayınları, ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. Üçüncü Sınıf Hayat Bilgisi Ders Kitabı Cevapları. Dizin Yayıncılık sayfa yüz otuz dokuz etkinlik yapıyorum. Bir aşağıdaki ifadelerden doğru olduğunu düşündüklerinizi X işaretiyle işaretleyiniz. Cevap. iki. Görev ve sorumluluklarımızı yerine getirdiğimizde ülkemizin gelişmesine nasıl katkıda bulunuruz? Yazınız. Cevap, görev ve sorumluluklarımızı yerine getirdiğimizde ülkemizin gelişmesine ve kalkınmasına olumlu bir şekilde katkıda bulunmuş oluruz. Ülkemizin gelişmesinde sizin görev ve sorumluluklarınız nelerdir? Cevap. Çevremizde olan yeşil alanları korumalıyız, trafik işaretleri ve levhaları, park oyun alanları, toplu taşıma araçlarına zarar vermemeliyiz. Zarar vermek isteyenleri kibarca uyarmalıyız, elimizde üzerimize düşen görev ve sorumlulukları yerine getirmeliyiz, okul ve sınıf kurallarına uymalıyız, alışveriş merkezi, hastane, toplu taşıma merkezi ve sinema gibi kalabalık ortamlarda toplum kurallarına uymalıyız, kaynakları doğru şekilde kullanmalı ve paramızı boş yere israf etmemeliyiz. Hayvanları ve doğal çevreyi korumalıyız, geri dönüşüm maddelerini yine geri dönüşüm kutularına atmalıyız. Milli bayramlarımız ve dini bayramlarımız bizim önemli zenginliklerimizdir. Onlara önem vermeli ve mutlaka sahip çıkmalıyız. Üçüncü Sınıf Dizin Yayınları Hayat Bilgisi Ders Kitabı sayfa yüz otuz dokuz ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.